Merhaba ben Emir. Video herkese hitap ediyor ama bazı arkadaşlarımız gelecekte finansal özgürlüğe ulaşmak için şimdi ne yapmam lazım diye soruyorlar. Gelin onları cevaplayayım. Videoda söyleyeceklerimin hepsini her insan hayatında uygulayabilir. Ben uyguladım ve uygulamaya devam ediyorum. Çok da faydasını gördüm. Videoyu geçmeden önce YouTube algoritması için beğeni bırakırsanız ve abone olursanız yeni videoları kaçırmamak için süper olur. Eğer yirmili yaşlardaysanız yapmanız gereken ilk şey derhal cebinizdeki parayla yatırım yapmaya başlamak. Çok basit bir hesap yapacağım. Paranızı faize yatırmak istiyorsunuz diyelim. kırk yaşına kadar paranızı orada tutacaksınız. Bileşik faizden bahsediyorum. Şu anki ortalama faizle hesaplıyorum. otuz yaşında başlarsanız bir lira koyduğunuz zaman kırk yaşına geldiğinizde beş lira yirmi üç kuruşunuz olur. Eğer otuz yaşında değil yirmi yaşında başlayıp kırk yaşına kadar paranızı orada tutarsanız bir liranız beş lira değil yirmi yedi lira otuz dokuz kuruş olur. Bu sadece çok basit bir örnek. Ne demek istiyorum? Ne kadar erken başlarsanız yatırımlarınız o kadar fazla kar topu gibi büyür. Bunu büyük rakamlarla hesapladığınız zaman göreceksiniz ki bu hayat değiştiren bir şey. Starbucks'ta maliyeti iki lira olan kahveye ekstra shot, karamel, yumuşak içim, artık içinde ne varsa bunları ekletip yirmi lira vereceğinize onunla yatırım yapsanız yirmi yıl sonra yirmi liranız beş yüz kırk yedi lira olur. Burada yanlış anlaşılmasın. Demek istediğim hayattan keyif almayın, hiçbir zaman dışarı çıkmayın, dışarıda yiyip içmeyin demek değil. Bir an önce ne kadar erken yatırımlarınıza başlarsanız ileride o kadar katlanarak büyüdüğünü göreceksiniz. Harcamalarınızı kısıp direkt ufak miktarlarda olsa bile yatırım yapmak ileride hayatınızı değiştirecek. Eğer diyorsanız ki ben elimde para tutamıyorum, cebime gelen her kuruşu harcıyorum, yani sanki cebimde delik var da gidiyor, tutumlu biri değilim diyorsanız o zaman bence en mantıklısı bireysel emeklilik hesabı açmak. Ben çok tercih etmiyorum. Benlik bir yatırım değil ama siz para tutamıyorsanız sizin için orası gayet mantıklı. Detaylarına girmeyeceğim. Bireysel emeklilik sistemine siz yüz lira koyuyorsunuz. Devlet de karşılıksız olarak yüzde yirmi beş, yüz liranıza karşılık yirmi beş lira size katkı koyuyor. elli altı yaşından önce çekerseniz kesinti oluyor. Detaylarını internetten araştırabilirsiniz. Bazıları mantıklı buluyor, bazıları mantıklı bulmuyor. Dediğim gibi ben tercih etmiyorum. Benlik olduğunu düşünmüyorum. Ama hiç cebinizde para tutamıyorsanız en iyisi kredi kartınıza bağlayın. Her ay düzenli bir miktar çeksin. Uzun vadede orada çok güzel paralar birikebilir. Birçok yerde gelirinizin yüzde onunu kenara koyun diyorlar. Ben bu mantıklı değil, çok bir fark yaratmaz dediğimde
Emre sen biliyor musun asgari ücretle çalışanlar nasıl geçiniyorlar, kenara nasıl daha fazlasını koysunlar?
diyorlar. Haklılar da. Hak veriyorum. Türkiye'de yaşamak zor. Ama bazı şeyleri istiyorsanız yapmak zorundasınız. Acı ama gerçek yüzde on yeterli değil. En az yüzde onla başlayın. Belki yüzde on iyi bir başlangıç olabilir. Finansal özgür olmak istiyorsanız gelirinizin yüzde onundan çok daha fazlasını kenara ayırıp yatırım yapmanız gerek. Bunu başarmak için yapman gereken bir şey var. Bu da beş paran yokmuş, fakirmiş gibi yaşamak. Belki evine gelen misafirler mobilyaların eski olduğunu düşünecekler diye saçma bir şekilde endişeleneceksin.
Belki arkadaşlarının arasında en eski telefon seninki olacak ama bunlar inan ki geçici. Çok uzun bir süre boyunca rahat edebilmek için kendini yirmili yaşlarda birazcık sıkmalısın. Sen kırk elli yaşlarına geldiğinde bakman gereken bir ailen olacak, çocukların olacak, sorumlulukların olacak. O zaman o kadar her şeyini kısamayacaksın. Ailenle yaşayabilirsin, o da arkadaşlarınla yaşayabilirsin, Starbucks'a gitmeyebilirsin, yeni bir sweatshirt almayabilirsin. Dediğim gibi zor olacak ama ileride rahat etmek istiyorsanız kendinizi bir süre sıkın, bana güvenin, faydasını çok göreceksiniz. Diyebilirsin Türkiye'de yaşam kötü, ekonomi bitik, insanlar sinirli, ben burada mutsuzum. O zaman ağlamak yerine, sızlanmak yerine birkaç sene kendini sık, bana güven. Biliyorum zor olacak, birkaç sene dişini sık, para biriktir, yaşamak istediğin ülkede yaşa. Bu her insanın hakkı. Her insan mutlu olduğu ülkede yaşamalı. Para biriktiriyorsak nereye yatırım yapalım? Ben yatırım tavsiyesi veremem. Size her zaman da söylüyorum. Başkasının aklıyla yatırım yaparsanız kaybedersiniz. Bu hiç değişmez. Ama kendi fikrimi, kendi yaptıklarımı söyleyebilirim. Bence en mantıklı yatırım araçlarından biri hisse senetleri. Ee, çok takip edemeyecekseniz fonlar da gayet mantıklı. Yapmanız gereken şey almak ve tutmak. Piyasa sürekli döngü içerisindedir. Hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez. Aynı şekilde hiçbir şey sonsuza kadar düşmez. Siz kumar oynamıyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Yapmanız gereken almak, tutmak. Düzenli bir şekilde alım yapmak, tutmak. Kısa yoldan zengin olmak diye bir şey yok. Tekrar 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 söylüyorum. Yapmanız gereken şey almak, düzenli bir şekilde alım yapmak ve tutmak. Siz de tekrar edin. Düzenli bir şekilde alım yapmak ve tutmak, yatırım yapmak, kumar oynamak değil. Al sat yapmak kumar oynamaktır, daha risklidir. Ee, çok bilginiz varsa, gerçekten e, bu işte tecrübeliyseniz belki mantıklı olabilir ama tekrar edeyim, kızmayacaksınız. Yapmanız gereken şey almak ve tutmak. Çünkü düşüş zamanlarında e, beyniniz sizi yanıltır. Korkarsınız ve düşükten satarsınız. Oysa ki bilmeniz gereken şey piyasalar hep döngü içerisindedir. Hiçbir şey sonsuza kadar düşmez, elinde sonunda toparlanır. Eğer yirmili yaşlardaysanız yapabileceğiniz en mantıklı şeylerden biri iş kurmak, bir işe yatırım yapmak. Kendi işinden bahsediyorum. Tarihte daha önce internet sayesinde hiç bu kadar kolay olmamıştı. Tişört mü satmak istiyorsunuz? İnternette toptancılar bulabilirsiniz. Tasarım yapmak istiyorsunuz, İnternetten yap- işler yapabileceğiniz freelance bir şirket açabilirsiniz. LinkedIn'de yatırımcı bulabilirsiniz. E, ortak bulabilirsiniz. Mentor bulabilirsiniz, ekip arkadaşı bulabilirsiniz. İnternette imkanlar sınırsız. İnanıyorum ki bilgisayar varken istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Patronunuz yok, istediğiniz yerden çalışabilirsiniz. İstediğiniz zaman çalışabilirsiniz. Bu az çalışırsınız demek değil. Çok çalışmanız gerekecek ama maaşlı bir işte çalışıyormuş gibi olmayacak. Hatta belki maaşlı işten daha zor olacak ama getirisi size getirisi hem maddi hem manevi bir gelişim olarak maaşlı bir işten çok daha fazla olacak.
E, düşük paralarla da başlayabilirsiniz. Ben size sadece bir kamera ve bilgisayardan videolar atıp düşüncelerimi aktarabiliyorum. Yatırım yaparak belli bir yere kadar para kazanabilirsiniz. Dışarıdan bir kaynağınız, bir geliriniz olmadığı sürece çok büyük bir fark yaratmaz. Ama bir işiniz olursa işler tersine döner. Aldığınız gelirle, gelirlerinizin büyük kısmıyla yatırım yaparsınız ve servetiniz çok büyük bir şekilde artar. Bir iş kurduğunuz zaman hiçbir sınır yok. Genç yaşta yapmanız gereken tek şey bir iş kurmak, topluma, insanlığa faydalı, insanların sorununu çözen, e, hayatı kolaylaştıran bir iş kurup insanlara hizmet verip bir değer üretip iş kurmak, o gelen parayla da yatırım yapmak, e, paranın senin için çalışmasını, orada çoğalmasını izlemek. Sıradaki yapmanız gereken şey, benim favorim risk almak. Şu an bunun için mükemmel bir yaştasınız. İleride evlendikten sonra kırk elli yaşlarında az önce dediğim gibi çocuklarınız olacak, sorumluluklarınız olacak. O zaman risk alamayacaksınız. Çünkü beslediğiniz, e, hayatta tuttuğunuz insanlar olacak. Şimdi risk alıp başarısız olursanız hiç sorun değil. elli defa başarısız olun. Genç yaşta e, bunu tekrar sıfırdan telafi edebilirsiniz. Her şeyi baştan inşa edebilirsiniz. Önünüzde çok zaman var. Para kaybettiğiniz ne olacak ki? Tekrardan bunları telafi edebilirsiniz. Size önceki videolarda da söyledim. En başarılı insanlara baktığınız zaman göreceksiniz ki hepsi risk almış ve hepsi başarısız olmuş insanlar. Sıradaki şey, üniversiteye gitme konusunu tekrar düşünün. İlla ki gidecekseniz o zaman lütfen tutkunuzun olduğu bölüme gidin. Sevmediğiniz bölümleri okumuş olmak için lütfen üniversiteye gitmeyin. Orası girişimci yetiştirme yeri değil. Orası tüm insanlara aynı yapma, hepsine aynı bilgileri aşılama, elli altmış yıl önce geçerli olan bilgileri aşılama yeri. Herkese aynı kişi olmasını söyleyen, pratikte bir anlamı olmayan dersler için insanlar bir ton para harcıyorlar, kredi çekip borcun altına giriyorlar. Oysa ki Elon Musk'ın dediği gibi aradığınız her türlü bilgiyi internette ve kitaplarda rahatlıkla bulabilirsiniz. Bir okula vereceğiniz dört sene boyuncaki zamanı ve harcamaları, masrafları dört sene boyunca kendinize ayırıp bir uzmanlık alanı seçip o alanda e, iyice uzman olup becerileri edinip iş kursanız getirisi bence çok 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 daha yüksek olur. Aynı zamanda bu süre içerisinde kendinizi geliştirmek için de çok büyük bir vakte sahip olabilirsiniz. Öğrenciler dört beş yılın sonunda cebinde yüz, yüz elli, eksi yüz, eksi yüz elli bin lira borçla hayata atılıyorlar. Ama bunun yerine bir uzmanlık seçip kendinizi iyi bir şekilde geliştirip dili öğrenip artık alanınız neyse o alanda kendinizi geliştirirseniz dört beş yılın sonunda e, işsiz kalan öğrencilerin aksine siz hayata çok güçlü, maddi olarak çok güçlü bir şekilde başlayabilirsiniz. Dediğimi lütfen iyi anlayın. Üniversiteler kötü değildir. Kendinize şu soruyu sorun. Benim istediğim bu mu? Benim tutkum bu mu? Evet, eğer gerçekten istiyorsanız, sizin tutkunuz oysa, hayaliniz buysa o zaman elbette ki gidin.
Ama şunu da sorun, yoksa ben ailem istediği için mi gidiyorum? En iyi maddelerden biri, tüm bu söylediklerimi yaparken hayat tarzı enflasyonundan kaçının. Ne demek istiyorum? Sizin geliriniz arttığı zaman harcamalarınız da artıyorsa, kenara para koyamıyorsanız, harcamalarınız da gelirinizle aynı oranda veya daha yüksek bir şekilde artıyorsa bu yaşam tarzı enflasyonudur. Geliriniz artarken gideriniz de artmamalı. Bu gözlemlediğim kadarıyla birçok Türk insanında olan bir şey. Para kazandıkça, geliri arttıkça, cebine para girdikçe hemen giderleri de artıyor. Kendine veya işine yatırım yapmak yerine gidiyor arabasını değiştiriyor, arabası yoksa araba alıyor, telefonunu değiştiriyor. İşte bu yanlış. Bu şekilde davranırsanız döngüden çıkamazsınız. Aslında biz buna sonradan görme diyoruz. Geliriniz arttıkça gideriniz de artmasın. Gelirinizle beraber gideriniz de artıyorsa, sürekli daha lüks eşyalar almaya başlamışsınız. Siz zengin veya varlıklı olmuyorsunuz. Siz sadece zengin gözüküyor oluyorsunuz. Çünkü aylık beş bin lira kazanıyorken hepsini harcıyorsanız, aynı şekilde geliriniz aylık elli bin lira olduğu zaman yine hepsini harcıyorsanız, sürekli gösterişli eşyalar alıyorsanız siz zengin değilsiniz. Siz sadece zengin gözüküyorsunuz. Genelde bu tarz hareket edenlerin hiçbir güvencesi, yatırımı olmadığı için çok çabuk bir şekilde batarlar. Çevrenizden görmüşsünüzdür. Size geliriniz artmasına rağmen kötü bir hayat yaşayın, hiçbir şeye sahip olmayın, hayattan keyif almayın demiyorum. Ama geliriniz yüzde elli artıyorsa gideriniz de maksimum yüzde on artsın. Yoksa bu döngüden çıkamazsınız, finansal olarak özgür olamazsınız. Sıradaki şey, bunu eskiden fark etmem benim hayatımda çok şey değiştirdi. Kötü borçtan kaçının ama her borç kötü borç değildir. Kredi kartları, araba değiştirmek için alınan krediler, kredi çekip bahis oynamak, bunlar kötü borçlar, bunlardan kaçının. Ama kredi sizin dostunuz olabilir. Kredi çekip işinize yatırım yaparsanız bu sizin gelirinizi artırır. Araştırırken görmüştüm, bir tane yabancı YouTube kanalı borçla ilgili örnek vermişti, çok hoşuma gitti. Borç ateş gibidir. Ateşle ısınırız, ısınmamızı sağlarız, yemek pişiririz, bizi hayatta tutar, çok faydalı olabilir. Ama aynı zamanda ateş zarar verir, yıkım da getirir. Bu yüzden paranızı size her zaman daha çok para kazandıracak şeyler için harcayın. İnanıyorum ki genç yaşlarda bu maddelere kendinizi verip çok çalışıp akıllı yatırımlar yaparsanız sizi çok güzel, çok başarılı bir hayat bekliyor. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. YouTube algoritması için faydalı bulduysanız lütfen beğeni bırakmayı unutmayın. Yeni gelecek videoları da kaçırmamak için abone olmayı ve yandaki zil butonuna tıklamayı unutmayın. Böylece ben video attığım zaman kaçırmazsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.